Evet, çok aziz ve muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapan binlerce Kur'an kursu öğreticisi her yıl yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü maalesef mahzun bir şekilde kutlamaktadır. Kur'an kursu öğreticileri yetkililerimizin gözünde maalesef hala öğretmen olamamıştır. Kur'an kursu öğreticilerimizin dolayısıyla öğretmen statüsü kazanması için Mil-Diyanet Sen olarak bugün bu basın açıklamamızı yapmaktayız. Kıymetli kardeşlerim, aynı fakülteden mezun olan iki kişiden bir tanesi Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştığı zaman ona öğretmen diyeceksiniz. Ama aynı kişi Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalıştığı zaman ona öğretici unvanını vereceksiniz. Dolayısıyla bu adaletsizliktir, haksızlıktır, hatta komiktir ve bu Kur'an kursu öğreticilerimizi adeta üvey evlat muamelesi çekmektir. Bildiğiniz gibi birkaç ay önce Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmenlik Meslek Kanunu çıkartıldı. Dolayısıyla yaz kış demeden fedakarca görev yapan Kur'an kursu öğreticilerimiz bu anlamda da maalesef üvey evlat muamelesine tabi tutulmuştur. Kur'an kurslarında eğitim veren hocalarımızın ünvanlarının Kur'an kursu öğreticisi değil, Kur'an kursu öğretmeni olması gerektiğini kurulduğumuz günden beri vurguluyoruz ve bu anlamda gayretler gösteriyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde görev yapan Kur'an kursu öğreticileri için iki bin on üç yılında o zamanki Başbakan Yardımcımız Sayın Bekir Bozdağ'ın şöyle bir ifadesi vardı basına yansıyan. Onlara öğretmen ünvanı vereceğiz şeklindeki açıklamaları ve beyanı maalesef hala daha hayat bulmamıştır. Bu sözler ortada kalmıştır. Dolayısıyla daha önce Diyanet İşleri Başkanlığı Devlet Bakanlığı'na bağlı olarak işlev, e, görev yapmaktaydı. Daha önce Devlet Bakanlığı'na bağlı olan Diyanet İşleri Başkanlığımız yapılan bir değişiklikle Cumhurbaşkanlığına bağlanmıştır. Bu itibarla Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Diyanet İşleri Başkanımıza çağrıda bulunuyoruz. Ve diyoruz ki Kur'an kurslarında Kur'an öğretenler artık öğretici değil, öğretmen statüsüne mutlaka kavuşturulmalıdır. Ve bunun için ne gerekiyorsa yapılmalıdır ve yıllardır istismar edilen bu konu mutlaka ama mutlaka gündemden kalkmalıdır. Bizler Mil-Diyanet Sen olarak İstismar edilen, sürekli istismar edilen bu konunun gündemden kalkması için ne gerekiyorsa yapacağız ve bu konunun takipçisi olacağız. Kur'an kursu öğreticilerimizin öğretmen statüsüne geçilmesi için, öğretmen statüsü alması için Mil-Diyanet Sen olarak diğer bütün sendikaları da bu anlamda göreve davet ediyorum. Kamuoyu oluşturarak inşallah el birliğiyle bu kardeşlerimizin bu manada öğretmen olabilmeleri için gerekli adımlar, somut adımlar neyse atılması gereken hepsinin atılması için onları da göreve davet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.